Saygıdeğer hocalarım Gökhan Özertan ve Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Tarımı, gıdayı, Türkiye'de gıda fiyatlarının nereye gideceğini konuşacağız. Öncelikle herhalde bir miktar enflasyon ve büyüme içerisinde tarımın genel gidişatından bahsetmek lazım. Hep aynı şeyi söylüyoruz ama yani tarımda hem yavaşlama hem de fiyatlarda yükseliş var Türkiye'de. Ali Ekber Hocam, önce bir sizden genel tabloyu alalım. Ne oluyor son e, kertede e, tarımda, gıdada neler görüyoruz Türkiye için?
E, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum öncelikle. E, dün dün Konya Tarım Fuarı'ndaydım ben.
Evet.
E, orada da üreticilerle, işte bu işin e, teknoloji bölümünde olan traktör firmalarıyla birçok kişiyle konuştuğumuzda ya genel olarak e, şikayetler aynı. Söylediğiniz gibi birçok e, konu hiç değişmiyor. İşte maliyetlerden bahsedildi. Maliyetler yüksek. Bu sene yağışlar iyi gidiyor ama e, bundan sonra ne olacak onu e, çok öngöremiyoruz diyorlar. E, yani baktığımızda tarımdaki tablo çok fazla değişmiyor ama e, hükümet kanadına bakarsanız bakanlık cephesi, işte biz Avrupa'da tarımda birinciyiz. Dünyada ilk e, beş ülke arasındayız. İlk şimdi yedilerdeyiz galiba. E, bazen onlara kadar düşüyoruz. Yani bir tarafta çok e, böyle pembe bir tablo ama Türkiye İstatistik Kurumu verilerine bakıyoruz. Orada da iki bin yirmi üç büyüme rakamları açıklandı. E, en, e, en değil, küçülen tek sektör tarım sektörü. Yüzde sıfır nokta ikilik bir e, küçülme var. Ha, sanayide de çok büyük bir büyüme yok. Yüzde sıfır nokta sekizlik bir büyüme var orada ama e, daha çok inşaat, işte diğer alanlarda finans, e, oralarda büyümenin yüksek olduğunu görüyoruz. E, enflasyon fiyat, e, enflasyon verileri açıklandı. Orada da bakıyoruz. Orada da yine gıda enflasyonu aylık yüzde sekiz nokta yirmi beş, yani birçok e, Avrupa ülkesinde, birçok ülkede bu yıllık enflasyon seviyesi aslında. Hatta bunun da altında olan çok ülke var. Biz bir ayda gıda e, fiyatlarını yüzde sekiz nokta yirmi beş olarak gördük. Yıllık olarak da yüzde yetmiş bir nokta iki. Burada fiyatı en çok artan on ürünü açıklıyor Türkiye İstatistik Kurumu. Bu on üründen dokuz tanesi gıda ürünü. Ve burada da baktığımızda işte temel üç sektörde fiyatların çok arttığını görüyoruz. Birisi hayvancılık. Çünkü tereyağında yüzde on altı nokta doksan dokuz var. Kuzu eti yüzde on dört nokta seksen bir, peynirde on bir nokta elli yedi, çiğ sütte on elli dokuz. İkincisi sebze meyve. Sebzelerde yüzde on altı nokta on dörtlük bir artış var. Taze meyvede on nokta otuz iki. Bir de e, Bak, e, hububat grubu, orada da un ve makarnada dokuzun üzerinde bir fiyat artışı var. Yani üç ana sektör, üçünde de gıda fiyatları yüksek. Yani şimdi Ramazan'a giriyoruz. Ramazan dönemi işte biraz baskıyla, biraz işte Ramazan öncesi zaten bazı ürünlere ciddi zam yapılmıştı. Şimdi Ramazan boyunca fiyatları sabit tut, tutmaya başladık. Bazı marketler bunu da açıkladı, bazı kurumlar. Yani bir ayda fiyat artmasın, geri kalan on bir ay önemli değil gibi bir yaklaşım var. İlk olarak benim söyleyeceklerim bunlar. Yani genel tablo bu daha doğrusu.
Evet, yani seçim öncesinde zamları yapma, seçim sonrasında zamlar yağsın gibi bir duruma benziyor. Benzetmek istemiyorum tabii ama hani, e, hani Allah'ın bildiğini kuldan saklamanın da bir alemi yok ya. Bu böyle gözüküyor. E, Gökhan Hocam, yani şimdi e, enflasyonun lokomotifinde gıda fiyatları, gıda fiyatlarındaysa e, Türkiye'de e, yanlış politikalar. Yani net şeyi bu. Ama bir şey de değişmiyor çok fazla. E, dünyada bir şey değişiyor mu? Biz her yayında böyle emtiayı getiriyoruz e, ekrana ve dünya gıda fiyatları sanki genel olarak düşüyor. Ha, bizde yükselmesinin bir sürü nedeni var. Kurun e, etkisi var. İşte kakaonun artıyorsa fiyatının onun artması var falan ama zannediyorum enflasyonla mücadelenin yeterince güçlü yapılmaması, yine kur artışları, yine e, petrole dünyada düşüyor olmasına rağmen bize mazota gelen zam, gübreye zam falan. E, genel tablo dünya ile çok mu ayrışıyoruz? Bundan sonra da ayrışmaya devam mı edeceğiz?
Ee, şimdi aslında burada hassas bir ayrım var. Hassas ayrım da şundan kaynaklanıyor. Nominal fiyatlara mı bakıyorsunuz, reel fiyatlara mı bakıyorsunuz? Nominal fiyatlara baktığınız zaman Türkiye'de enflasyonun arttığını görüyorsunuz ama e, bizim Serkan Demirkılıç ve Hasan Tekgüç Hoca ile yaptığımız bir çalışma vardı. Orada şöyle bir şey yaptık. Reel fiyatlara baktık biz. Yani F A O'nun hep vurgu yapılan ya küresel olarak seçilen ürünlerde fiyat, fiyatlar düşüyor. Fakat Türkiye'de yükseliyor. Evet, nominal olarak yükseliyor ama reel olarak baktığınız zaman aslında F A O'dan çok fazla ayrışmıyoruz. Burada etkili olan iki tane faktör var.
Bu çok önemli.
Sen...
Bir dakika, sözünüzü kestim. Yani döviz kurunda biz bugünlerde Türk lirasının reel olarak değer kazandığını düşünüyoruz.
Estağfurullah.
Çünkü enflasyonun altında bir kur artışı. Bunu Mehmet Şimşek pazartesi günü söyledi. Dedi ki enflasyonla mücadele için kurdan e, enflasyona geçişkenlik çok yüksek. O yüzden bizim Türk lirasının reel olarak değer kazanmasını sağlamamız lazım. O arada da herhalde aramalıydı, şuydu buydu, enflasyonu dövizden dolayı arttıran etmenleri ortadan kaldırmamız lazım. Siz diyorsunuz ki dünyada gıda fiyatları nomin, e, reel olarak düşüyor.
Türkiye'de de esasında reel olarak çok yükselmiyor. Nominal olarak çok yükseliyor. Buna doğru bakın çünkü enflasyon öyle bir yalancıdır ki siz baktığınızda görmeniz gerekeni görmezsiniz. Dediniz, buradan devam edin. Çok özür dilerim.
E, estağfurullah.
Sözünüzü kestim.
E, şöyle bir ayrım var aslında. Sen ve Ali Ekber Bey buna vurgu yaptınız. Yani evet, e, be-, benim hesabımla, ben ve Hasan ve Serkan hocaların hesabıyla da iki bin yirmiye kadar baktık. Biz güncel değil veri seti, yani son bir iki sene yok içerisinde ama reel olarak düştüğünü, reel olarak F A O'dan çok ayrışmadığını görüyoruz. Şimdi bunu bir kenara koymak lazım ama bu Türkiye'de gıda fiyatlarının neden bu kadar arttığını açıklamıyor. O da zaten sizin az önceki açıklamalarınızla kısmen etkileniyor. Bir, Türkiye'de her şeyin fiyatı artıyor. Yani nominale baktığınız zaman her şeyin fiyatı artarken gıda fiyatları da artıyor. Reele baktığınız zaman ama diğerleri kadar diğerlerinden kuvvetli bir ayrışma olmadığını görüyorsunuz. Burada iki tane faktör önemli. Hep aynı şeyi konuşup duruyoruz zaten. Bir tanesi enerji, ikincisi makroekonomik faktörler, o da, e, döviz kurları. İkisi tarım sektörünün kuvvetli olarak her sektörde olduğu gibi enerji kullanması ki bu enerjiyi ithal ederek kullanıyoruz. İkincisi döviz kurlarına ülkenin hassasiyeti, yani makroekonomik faktörler ve Türkiye içinde özellikle asgari ücretin artması bütün her şeyi yukarı doğru itiyor. Bütün maliyetleri yukarı doğru itiyor. Yani sadece temel gıda ürünlerinde değil, lokantalara gittiğiniz zaman ya da dışarıda bir büfede herhangi bir yerden alışveriş yaptığınız zaman çok e, garip rakamlar telaffuz edilmeye başlıyor. Gözünüzün, aklınızın inanmadığı, almadığı rakamları bir lokantaya gidiyorsunuz. Nasıl bu hesap böyle oldu diye geliyor. Dolayısıyla iki e, faktörü ayrıştırmak lazım. Ama ayrıştırdığınız halde dahi Türkiye içerisinde Ali Ekber Bey de vurgu yaptı. Diğer sektörlerdeki artışlarla da karşılaştırıldığı zaman gıda fiyatları bütün enflasyonu yukarı doğru çeker, kuvvetli bir etki yaratıyor.
Bundan sonra da böyle olmaması için bir neden yok. Ramazan ayında et fiyatını sabitlemek, Ramazan'da vatandaşımız et yesin demek çok güzel bir şey olabilir. Ama bu Ramazan'dan sonra daha pahalı yemeyeceği anlamına gelmiyor. Ali Ekber Bey, doğru mu ifade ettim?
E, çok doğru ifade ettiniz. Hatta e, Gökhan Hocam çok önemli bir noktaya değindi. O da şu, geçen e, Et ve Süt Kurumu biliyorsunuz Uruguay'dan tekrar e, ithalata başladı. İşte ilk gemi yüklendi. Oradan besilik hayvanlar geliyor. E, ve orada üç doksana, üç doksan dolara, yani üç dolar doksan sente alınan hayvanlar e, bizim besicilere altı dolardan satılacak. Aradaki parayla da hayvancılığımızı geliştireceğiz diye benim bizzat Et Süt Kurumu yetkilileriyle görüştüğümde bana söylenen bu. Yani biz hayvan ithal edeceğiz, oradan para kazanacağız, o parayla hayvancılığı geliştireceğiz.
Bunları ben yazarken e, besicilerden şöyle bir şikayet geldi. Dediler ki ya hocam hep ya et fiyatını konuşuyorsunuz ya ekmek fiyatını konuşuyorsunuz. Birçok ürüne zam geliyor. Arabaya da geliyor, eve de geliyor. Hatta e, baklava örneğini verdi besici arkadaşımız. Dedi ki ya baklavanın kilosu olmuş bin lira. Hiç bunları yazmıyorsunuz dedi.
Aynen.
Yani hep eti yazıyorsunuz. Öyle dediği için de Reuters'ta bizim bu e, haberi e, ayrıca haberleştirdiği için bu sefer arayıp beni dedi ki ya Reuters yazmış, şimdi bu sefer baklavacılar beni arayıp ya niye bize hedef gösteriyorsun diye. Yani <laughs> her yerde fiyatlar artıyor. Herkes birbirini kolluyor ama yani Gökhan Hocam o yüzden çok önemli bir noktaya değindi. Aslında fiyatlar, fiyatı artmayan bir şey yok. Her şeyin fiyatı artıyor. Et konusuna gelince Ramazan öncesi önce Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı biliyorsunuz bir açıklama yaptı. Dedi ki ya aslında maliyetler falan e, maliyet kaynaklı değil. E, fırsatçılar var. Bunlar Ramazan fırsatçıları. Onlar fiyatı arttırıyor dedi. Sonra e, Rekabet Kurumu Başkanı dedi ki biz sıkı denetimdeyiz, işte takip ediyoruz. Aman ha dedi fiyatları arttırmayın bak size ceza keseriz gibi böyle biraz da tehditvari açıklamalar oldu. Hem bakanlıktan hem Rekabet Kurumu'ndan. E, Et Süt Kurumu dışarıdan getirdiği e, eti veya e, hayvanları kesip bazı market, zincir marketlere bu eti daha ucuza veriyor. O yüzden de işte Ramazan ayı boyunca kıyma üç yüz on dört liradan, kuşbaşı da üç yüz kırk dört liradan e, satılacak diye açıklama yapıldı. Onun da ötesinde Et ve Süt Kurumu açıklama yaptı. Dedi ki bizim mağazalarımız gece on bire kadar açık, alışveriş yapabilirsiniz. Ama insanlar gidiyor. Zaten mesela İzmir'de Et ve Süt Kurumu'nun mağazası yok. İstanbul'da bir tane var. Yani on altı milyon insan var, bir tane mağazası var. yirmi üçe kadar değil, yirmi dört saat açık olsa ne olacak? Yani e, sonuçta eğer e, fiyatlar artıyorsa ve siz sadece Ramazan'da aman artmasın sabitleyelim dediğiniz zaman bu hani gerçeği e, örtmüş olmuyorsunuz. Aslında gerçek ortada, fiyatlar artıyor. Bunu daha e, farklı şekillerde çözmek gerekiyor. Sadece Ramazan'da değil, on bir ay içi, on iki ayda bunu çözmek gerekiyor. Ama e, dediğim gibi yani tüketiciye ya bak Ramazan'da işte sana ucuz et, ucuz e, gıda ürünü sağlıyoruz diye e, bu da yine bir e, yıllardır söyleniyor. Hani yeni bir şey de değil.
Değil.
E, biraz önce söylediğiniz gibi seçim öncesi işte zam olmasın, seçimden sonra e, canına okuruz gibi <laughs> bir yaklaşım yani bu da.
Değil.
E, ama gördüğüm kadarıyla işte dün, önceki gün daha doğrusu Antalya'da bir hortum oldu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Seralar ciddi zarar gördü. E, bunun yansıması mutlaka e, sebze fiyatlarına olacak. Çünkü bazı seralar, özellikle cam seralar kullanılamaz hale geldi.
Yani e, hacim olarak çok büyük olmayabilir ama bu psikolojik olarak bile fiyatları mutlaka e, arttıracak bir faktör olarak görünüyor.
Evet. Ee, burada temel faktörlerin yanında dönemsel olarak yaşanan e, doğa olayları da tabii çok etkili. Daha önce de bir sel gerçekleşmişti. Narenciye'de çok büyük bir zarar e, olasılığından bahsediliyordu. Yine Kıbrıs'tan gelen narenciyenin ithalatı durdurulmalı demiştik oradan çünkü bir hastalık olasılığı vardı. Yani çok dikkatli olunması gereken Türkiye'nin en önemli sektörlerinden bir tanesinde bir ekonomik yavaşlama var.
Evet.
Evet, Türkiye'nin enflasyonla mücadele etmesi için ekonominin yavaşlaması gerekiyor ama tarımın değil. Yani e, yavaşlayacak sektörler belli esasında.
Evet.
İnşaatı yavaşlatman lazım, devlet harcamalarını yavaşlatman lazım. Belki eğitim, sağlık, tarım gibi, güvenlik gibi sektörleri e, önde tutup diğer sektörlerde harcamaları azaltabilirsin ama biz yavaşlamasın dediğimiz sektör yavaşladığı zaman demek ki bu para politikasında, bu e, maliye politikasında bir yanlışlık var diye düşünüyoruz. Gökhan Hocam, şimdi e, reel olarak görmeyi engelleyen şey enflasyon. Ali Ekber Hocam dedi ki işte e, şeyden bahsediyor, et, süt, yumurtadan bahsediyorsun, ekmekten bahsediyorsun. Halbuki enflasyon öyle bir şey ki ev sahibini kiracıya, e, manavı, e, nedir adı, kasabı vatandaşla, memurla, işçiyle birbirine düşürüyor. Temel problemse enflasyon. Şimdi şunu merak ediyorum. Seçimden sonra herkes nasıl enflasyonu dünyada düşürdüyse biz de öyle düşüreceğiz diyen Merkez Bankası'nın sizce gıda gıda fiyatları ile ilgili bir politikası var mı? Yapılacaklar açısından şunlar yapılırsa gıdada enflasyonu engelleme ihtimalimiz var diyeceğiniz bir şey var mı seçim sonrasında Gökhan Hocam?
Ee, şöyle, kimsenin elinde bir sihirli değnek yok. Merkez Bankası'nın elinde de sihirli değnek yok. Sorularından bir tanesi takip ediyorlar mı? Evet, çok uzun süredir takip ediyorlar. Hatta zaman zaman kamu içerisinde öncü rol oynayarak bütün e, piyasaların takibi, izlemesi ve kısmen denetlenmesi rolü de Merkez Bankası'ndaydı. Dolayısıyla bilgi tarafında, analiz tarafında, raporlama tarafında hiçbir sorunları yok. Bence elleri o tarafta kuvvetli. Zayıf olduğu yer Türkiye'nin öncelikleri. Sen zaten çeşitli sektörlere vurgu yaptın. Türkiye'nin kendisine öncelik olarak belirlediği çeşitli, yani politika yapıcının seçmiş olduğu sektörler var ve tarım ve gıda sektörü bu sektörlerin arasında değil. Bu bugüne özgü de değil. Ben toplantılarda söylüyorum, konuşmalarda söylüyorum. bin dokuz yüz ellilerden itibaren takip edilen politikalara baktığınız zaman e, tarım ve gıda üzerine de bir politika var mı? Rapor var mı? Kalkınma raporunda bir yer almış mı? Hepsine cevap evet. Dönem dönem eylem planları ön plana çıkıyor. Dönem dönem müdahaleler ön plana çıkıyor. Bunlar Ali Ekber Bey'in altını çizdiği gibi kısa soluklu, o dönemi etkileyecek ama uzun döneme yayılmayacak politikalar olmuyor, oluyor. Ama nihayetinde bugün de bizim ayakları yere çok sağlam basan bir tarım gıda politikamız yok. Bu geçmişte de yoktu. Yani burada herhangi bir hükümeti hedef almanın ya da suçlamanın bir E, kimseye faydası yok. Dediğim gibi bin dokuz yüz ellilerin, altmışların, yetmişlerin oralardan bugüne kadar getirdiğiniz zaman bin dokuz yüz yetmişlerin problemi neyse iki bin yirmi dört yılında hala aynı problemleri çözmeye çalışıyorsunuz. Ama biz hep aynı şeye vurgu yapıyoruz. Yani dünya nüfusu, Türkiye nüfusu kuvvetli olarak artmakta. İklim değişikliği ve diğer baskı unsurları var. İnsanlara bir, yeteri kadar gıdayı ulaştırmanız lazım. İkincisi, sağlıklı bir şekilde beslenmeleri lazım. Bu öteleme iler, e, ileriye, yani problemleri ileriye atma, itme, e, bir noktaya kadar bizi götürecek. Bir noktada bu iş tıkanacak. Umuyoruz çok hızlı bir şekilde tıkanmaz ama yani bu müdahaleleri yapmadığınız zaman ciddi problemlerin bizi beklediğini rahatlıkla söyleyebilirim ben.
Ha, şimdi esasında bu mısır patlağı meselesine geldik. Yani Mısır gitti, devalüe etti ama önlemlerini de aldı, para da soktu, I M F ile de anlaştı, bir şey yaptı. Şimdi diyorsunuz ki ötele, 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 öteleme en değerli şey, zamanı kazandırıyor, onu çok iyi kullanmak lazım. Artık öteleyecek yeri kalmadı. Bunu Ali Ekber Bey'e de sorayım, sizden de birer cümle alarak toparlayayım. Yani Türkiye artık bir şekilde politika tercihlerinde enflasyonla mücadele edecek ve gerçekten düşürecekse dönülmez bir noktaya geldi. Lütfen artık eyleme geçin diyoruz. Yoksa şunlar olur dediğimizde Ali Ekber Bey ve Gökhan Hocam birkaç maddeyle önümüzde olabilecekleri konuşabilir miyiz? Mesela Mahfi Hoca çok güzel söylemişti. Yani artık eskisi kadar e, porsiyon yiyemeyeceğiz. Eskisi kadar et tavuk yiyemiyoruz belki. Porsiyonları küçülteceğiz. Hani porsiyon küçültmek, diyet yapmak güzel bir şey ama muhtemeldir ki onu kapatmak için daha fazla ekmek yemek gerekecek. Ve bu sefer Türkiye'nin beslenme, nutrition şeyi de bozulacak. Dengesi de bozulacak. Benim ilk başta sayabildiğim bu. Ama ben bu işin e, uzmanları olarak sizlere bırakayım. Ali Ekber Bey.
Şöyle, Gökhan Hocam'ın söylediği hani bin dokuz yüz ellilerden bu yana gerçekten de öyle, hatta bunu bin dokuz yüz kırklara kadar bile götürebiliriz. Hani Atatürk döneminde tarıma ciddi bir, zaten sanayi yok o zaman, başka sektör de çok yok ama ondan sonra hep böyle programlara, planlara yazılan ama uygulamada çok bir şey yapılmayan, yani şöyle Türkiye'nin gündeminden tarım düşürülmüş. Yani bugün de öyle. Hani e, milli savunma kadar değerli falan deniliyor. Bunlar hep lafta. Yani tarımın tekrar gündeme girmesi lazım. Kimin gündemine? En başta Cumhurbaşkanı'nın, hükümetin, e, ülkenin, yani ülkenin gündeminde bu yönüyle tarım yok. Çok konuşuluyor ama uygulamada bir şey yok. Yani benim yine saha bilgisi olarak söyleyeyim. Konya'da konuştuğum birçok çiftçi gerçekten artık hani biz son noktaya geldik diyor. Mesela üretiyoruz, talep yok diyorlar bir de. Hani o da şey, o da çok önemli. Bundan sonra belki de en çok bunu yaşayacağız. Çünkü bu kadar fiyatlar artınca artık tüketici de alamaz duruma geldiği için tamam biz üretiyoruz diyor ama satamıyoruz ki diyor. Asıl problemimiz satmada. Yani buna bundan sonra daha fazla yoğunlaşmamız gerekiyor.
Aslında çiftçiler de çok duyarlı. Mesela biz bu programda da bir ara konuşmuştuk. İklim, işte su. Ya bu sene yağışlar fena değil, işte e, hani kuraklık olmayacak gibi yorumlar yaptık ki bunları da Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haritalarından yapıyoruz. Ben Konya'da dün öğrendim, hem sigortacılar şikayetçi oldular. Diyorlar ki siz kuraklık yok dediğiniz için Tarsim kuraklık sigortası yapamıyoruz. Yani görüyor musunuz? Hani biz şey bile hani tarımla ilgili zannedersiniz ama finansmanı da etkiliyor, sigortayı da etkiliyor. Yani o kadar hassas bir konu ki öncelikle benim hani birçok madde saymamıza gerek yok.
Evet.
Tarımı gerçek anlamda gündemimize alıp Türkiye'nin ki bunu gündemine alıp gerekli önlemler ne yapılacaksa bunu artık uygulamada yapmamız lazım. Yani stratejik plandır, işte beş yıllık plan, orta vadeli plan, plan çok. Yazılan her şey yazıldı, söylenen her şey söylendi. Artık uygulamaya geçmemiz gerekiyor. Ben bunu söyleyebilirim.
Yo, bak tam e, pazartesi günü Mehmet Şimşek'in söyledikleri bunlar. Yani e, piyasalar sizin ne söylediğinize değil ne yaptığınıza bakar diye. İşte Ali Ekber Bey de diyor ki ya konuş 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 nereye kadar yani?
Evet.
Hani bir, bir eylem görmemiz lazım. Sonuç olarak bu eylemi görmezsek ne olur konusunda son yorumu da Gökhan Hocam'dan alayım.
Ee, evet, belki ben Ali Ekber Bey'in ve senin söylediklerini biraz ekleme yapabilirim. Bir tanesi işin sağlık boyutu çok kritik. Yani sadece biz, e, beslenme tarafını takviye değil, sağlıklı bir şekilde beslenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla sağlık sektörüyle tarım gıda sektörünü bir el ele tutuşturmamız lazım. İkincisi finansman, zaten bu sektörün kronik sorunu, çözemediğimiz sorunu ve bu iş daha ciddiye gitmeye başladığı noktada işin sigorta boyutu, tarımın finansmanı vesaire. Demek ki o el ele tutuşmalara bir de finans sektörünü eklememiz gerekiyor. Bir de tüketiciyi eklememiz gerekiyor. Yani burada hani politika yapıcı ön plana çıkartmıyor bu sektörü diyoruz. Hak ettiği değeri vermiyor diyoruz. Bir tarafta evet iki küsür milyon üretici var, işletme var ama diğer tarafta da seksen beş milyon tüketici varsa seksen beş milyon tüketicinin bir baskı oluşturması lazım. Dolayısıyla tarım gıda sektörü, sağlık sektörü, finans sektörü, tüketiciler el ele tutuştuğumuz zaman belki bir fark yaratabiliriz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ali Ekber Yıldırım ve Gökhan Özertan. Yayınımızı üç bine yakın kişi izledi. E, Gündem Gıda kanalımızda diğer videolarımıza da ilginin oldukça arttığını biliyoruz. Çünkü hani döviz kuru kadar olmasa da e, çocuklarımızın geleceği açısından iki hisse söylemiyoruz belki ama ne olacağına dair, ne yapılmasına gerektiği, e, gerektiğine dair çok şey söylüyoruz. Şimdi laf değil eylem zamanı diyelim. Ali Ekber Yıldırım, Ekonomi Gazetesi tarım yazarı ve Gökhan Özertan, Boğaziçi Üniversitesi'nden Sayın Hocam. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.